Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an yeni platforma indik. Adamlar var. Yalnız benim silahım yok. Ne olacak şimdi? Şuradan U M P'yi almam lazım. Allah, adam indi. Biraz erken geldin ya. Elgun. Elgun biraz erken geldin Elgun. Bunları alalım. Etrafımız dolu yine. Şimdi şunlara bakalım. Aa, oynuyor. Sen oynuyor musun ya? Burada bir yerde. Hemen şu sağ altta biri var. Bence gelmeniz lazım. Gel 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 gel. Tamam. Mahmut gitti. Bir an Mahmut'u göremedim bitirmek için de. Bak bu ne yapıyor? Buranın üstüne çıkmaya çalışıyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Sen buraya çıkmaya mı çalışıyorsun? Böyle bir taktik yapmaya çalışıyor hainler. Hadi Mahmut, ver kili artık. Aa, birazcık bekleyeceğim çünkü sayı da gerçekten kalabalık ve bunlar oynamıyor kimse. Aa, ben kaykay da bulamamışım. O ne lan? Havadan adam iniyor. Havadan adam iniyor. Ne yapıyorsun sen? Ses var. Hemen yanımda. Bak şuradan geliyor. Şurada bir yerde ya. Aa, aşağı indi. Aşağı indi, nereye gidiyorsun sen? Lan oğlum. Sen bot musun adam mısın? Bir sakin ol. Onu tutturabilir miyiz? Vallahi tutturduk. Şimdi Celtic de gitti. İçeriye doğru geçelim. Ne oluyor? Her yerden bir silah sesi geliyor. Botlar mı adamlar mı birbirine? Aa, M iki yüz var adamın. Aa, üst kata adam mı çıkmış gerçekten? Sen ciddi olamazsın. Vallahi üst katta. Burada üst katta mı lan? Vallahi demiyorum. Aa, burada burada. Vallahi burada. Ya senin buraya ne işin var? Sen ne ara gelip buraya çıktın? Hain adama bak ya. Gelmiş üst kata almış direkt. Tamam, Marvel'de baygın. Biri de burada ortadan geliyor. Ya Marvel, kilini kilini alacağım ben senin, alacağım. Arkadaşın ne kadar olursa olsun fark etmiyor. Arkadaşına bir bombayla tanıştırsam şurada ama o kaçıyor. Aynen. Kaçıyor. Ben şu anda ortaya açıp bunlara dalmak istiyorum. Hadi bakalım gel. Gel abi gel.
<clears throat> Ver abi P doksan'ı. Ver bakayım bana sen P doksan'ı. İkinci silah ne? Oy, A V M mi? A V M mi? Olmaz, olmaz. A V M olmaz. A V M olmaz. Adamda pompalı var. O neydi öyle? Yok. Oo, iki kişi var burada. Nasıl bayılmazsın sen? Abi çek şu bombayı. Bir dakika abi, bir dakika. Sen ne yapıyorsun orada? Sen orada ne yapıyorsun? Benim sesimi kasamadınız mı yoksa Abdullah? Arkadaşın şu önümde hemen. Ne yapıyor? Niye seni kurtarmaya gelmiyor arkadaşın? Niye gelmiyor arkadaşın seni kurtarmaya? Yoksa içeride mi arkadaşın? Yo bak orada. Ya ben seni görmeyeceğim sanki ha? Senin orada olduğunu bilmiyorum sanki ben. Hainler. Ne oluyor? Etrafta çok kill var hala. M dört sıkan biri var. Sen ne yapıyorsun? Ne bu? Duygus. Duygu sıfır bir. Adanalı mı bu acaba? Bir dakika lan, çok ses var. Oy! Sola çok iyi döndüm. Biri de şurada hemen. Hemen şurada altta. Oo, bana demek sana şöyle bir A V M ile bitirsem aim kaydı. Ver bakayım ver. Ulan P doksan'ı bitirdik. Vallahi P doksan mermisini daha platformda bitirdik. Ama çok güzel, on bir killim var. Kill süper. Şimdi şurada bir arkadaş vardı. Vardı. Vardı vardı. Evet hala var. Başka arkadaşlar da var. Abi bir dakika abi. Bir dakika. Bu oradaki baygınımı kaldırdı benim. Tamam mı? Buraya doğru gelmeye çalışıyor.
This ends now, Megatron.
Sen buradasın burada. Sen buradasın Narkos.
Prime still breathes.
Ne oldu, sen bombadan hasar mı yedin yoksa?
How tedious.
Bana pusu kuracaksın he? Peki senin arkadaşın nereye gitti? Allah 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 Allah. Arkadaşı da burada bir yerdeydi bak.
Arkadaşın burada bir yerdeydi. Söyle çıksın. Ay aşağı düştüm. Vallahi arkadaşı burada bir yerdeydi. Son bir zaten. O da buradaki büyük ihtimalle ya. İlk baydım çocuktu. Nereye gitti o? O Optimus geliyor buraya. Vallahi Optimus geliyor. İki kişi olmuş platform yine. Ben orada bir şey mi gördüm? Orada bir şey mi gördüm? Yanlış mı gördüm? Oha, M yirmi dört deniyor bana. Vay hain. Ya Allah rızası için sen gerçekten M yirmi dört mü deniyorsun bana? Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Bak. Sen bir tane vurursun. Bir tane yersin. Hadi göster bir daha. <laughs> Bir an korktu sanki abi benim sesini duyunca. Anam. Araba. Araba değil. Şey yani kaykay. Bir dakika abi. Bir dakika bir dakika. Burası sıkıntılı olmaya başladı. Çok kötü durdum ben burada. Çok kötü durdum burada. Bu hainler etrafımı saracak büyük ihtimalle. Bu hala M yirmi dört deniyor lan. Abi ben şuraya çıkarsam. E bitecek o mermi. O mermi bitecek senin. Mermin bitmeyecek mi yani? Eline almışsın D P sallayıp duruyor. Ne oldu? Son adammış. M yirmi dörtlü bu muydu, diğeri miydi? Hangi psikopat M yirmi dört sallıyordu böyle? Bu değilmiş. Bu gelip bunu vurmuş. Aynen M yirmi dört. <laughs> Ya Allah'ım ya Emir ya. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ne güzel seni bırakıp gitmiştim işte. Kaçma. Kaçma. Kaçma, çok yedin, çok yedin. Çok yedin ulan, kaçma artık. Hadi bir tane mermi yemen lazım lan hadi. Hadi lan oğlum. Ya haine bak nasıl kaçıyor. Megatron geldi. Bas bas bas. Araba da geldi. Araba da geldi. Arabaya bak. Anam. Lan ne yapıyor? <laughs> Korna çalıyor bana hain. Gerçekten peşinden mi geleceksin sen benim? Vay vay. Bir de yan koltuğa geçiyor. Optimus geldi. Optimus geldi. Optimus geldi.
Lan kaykayı kullan çabuk. Kaykayı kullan. Etraf çok kalabalıklaştı. Ne oluyor böyle? Abi mermi kalmadı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mermim bitti. Bir dakika abi. Bak. Nereye gidiyorsun? Nereye, nereye, nereye? Mermim yok, mermim. Mermi yok. Ne yapacağım ben? Hmm, şöyle bir şey var ki hapı yuttuk. Vallahi hapı yuttuk. beş elli altı mermi sıfırlandı. Ya bir bırak git beni ya. Bırak git beni. Lan. Git şuradan. A V M'mi de yere bıraktım. Abi bende yapışkan bomba yok mu? Yokmuş ya. Canına bak. Anam zıplıyor lan bu. Lan bu niye zıplıyor? Hayret bir şey. Zıplıyor. <laughs> Ne oluyor lan? Sen niye zıplıyorsun? Alo. Maalesef. Olmaz. Ban yiyeceğiz. Bak adamlar geldi. Adamlar geldi. Bizi bildirirlerse ban yeriz. Adam bak.
Critical damage, but I still function.
Bana bak lan. Optimus'u rahat bırak.
Do not grieve.
O adam gerçekten yine duvardan mı kaçtı? Atladı. Aa, yan tarafa geçmiş. Sen oraya geçmeyi nasıl becerdin? Yemin ediyorum sana helal olsun. Oğlum bu adam manyak mı lan? Vallahi bu adam psikopat. Nasıl ölmüyorsun sen orada lan? Nasıl ölmüyorsun sen? Ve ne yapıyorsun sen orada? Allah Allah. Oğlum biri daha geldi. Sen ne yapıyorsun ya Zeze? Zeze sen ne yapıyorsun Allah rızası için? Bunlar neydi böyle? Havaya oraya buraya zıplayıp duruyorlar. Ben şu A V M'mi bir alayım da. Abi ben şu an çok korkmaya başladım. Şurayı bir sisleyeceğim. Gidip geliyorum. Vallahi adamlar beni perişan edecek. Ve bu adam benim kim olduğumu nereden biliyordu? Nasıl gelip direkt zıpladı bana? Şimdi ben Optimus Prime.
Your courage inspires us all.
Cesaretin varsa bizimle savaşmaya gel.
Allah, Megatron geldi. Vallahi Megatron geldi lan.
Megatron approaches.
Savaş başlamasın, savaş başlamasın. Vallahi savaş başladı. Öldük. Ben hiç farkına varmamıştım Megatron'un geldiğini.
Ends now, Megatron.
Allah, bunun arkadaşları da var ki. Vallahi ben Optimus'u bırakıp kaçsam mı ne yapsam bilemiyorum şimdi. Yemin ediyorum hiç bilemiyorum çünkü bunun arkadaşları da var. Evet, bunun arkadaşları var. Beni arkadaşlarım... Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Megatron'u birazcık yenmem lazım. Ama arkadaşları çok vuruyor. Arkadaşları çok vuruyor. Bu kadar vuramazsınız bana. Bu kadar vuramazsınız. Vurmayın bu kadar. Bak, hainlik yapmayın. Megatron gelsin birebir savaşalım. Hainlik yapmayın. Bak ben Megatron'u yenerim. Arkadaşları çok vuruyor. Arkadaşları çok vuruyor.
But I still function.
Abi şu köşede duracağım. Vallahi bunlar vurursa ben direkt kaçacağım. Hatta ben direkt kaçmayı düşünüyorum şu anda.
Do not.
Optimus'u alsın bunlar. Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Aa, arkadaşları geldi. Bir dakika abi, ne oluyor? Şş, bana bak. Kaç kişisiniz lan siz? Vallahi adamlar var ya, beni rahat bırakmıyor. Bunlar çok kalabalıklar. Ya o nasıl hareketler ya? Allah. Ve platform açıldı. Hadi bakalım. Allah. Megatron geldi. Vallahi Megatron geldi. Gelme lan, gelme. Ben burada değilim. Ben burada değilim. Bir dakika abicim. Ben burada değilim. Beni bırakıp gider misiniz lütfen? Megatron'la beraber savaşıyor adamlar benimle. Ne yaptı? Burada durdu. Ben de durdum. Dur bakalım ne yapacağız. Mecburen A V M'yi bırakmak zorunda kaldım şu anda. Bunlar bence benim yerimi bilmiyor. Ama biraz önce adam öğrenmiş olması lazımdı. Ya önümde duruyor ya.
Abi adam kaçtı. O kaçtığına göre biz de kaçabiliriz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yapışkan bomba nerede? Yapışkan bombalardan böyle atsak Megatron'a. Adam hala burada çünkü. Aha vallahi Megatron'u patlattım. Vallahi Megatron patladı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben adamın sesini duydum orada. Megatron'u tamir ediyor mu bu? Evet ediyor. Aa vallahi vurdu. Vallahi başkası geldi arkasından. Hemen bir bomba atmam lazım. Adam orada. Oha. M G mi? Ben seni gördüm ama. Ben seni bir alayım. Bu diğeri üstte şurada bir yerde. Megatron'u canlandırma sakın. Sakın canlandırma Megatron'u. Sen çektin mi? Bunun arkadaşı da tepede de. Megatron'u canlandırsam mı, canlandırmasam mı? Bir şey karar veremedim. Aa ben gidiyorum. Ben gidip şu evin çatısına doğru gitmemiz lazım. Aa adam gördüm solda. Sen ne yapıyorsun orada? Ahmet Amır. Ne yapıyorsun orada sen? Kim vurdun? Ahmet Amır. Oğlum şu A V M'yi kullanacak bir pozisyon yok mu artık ya? Ve karşımda son dokuz kişi. Geldiğim yerde kimse var mı? Yok. Oo, birinde P doksan var. Yakın mesafeye giremeyiz. Su arabasını alıp gezmedin mi? Vallahi. Allah. Ahmet Amır. Aa burada adam var. Vallahi adam var karşıda. O karşı platformda. Ya U M P atıp durma. Zaten arabanın canı az. Bak. Bak vallahi gelirsem döverim seni. Bak kafanı alırım, yapma. Yapma diyorum, hala dinlemiyorsun. Yapma işte. Oğlum bu araba da kayıyorsa artık daha ben ne diyeyim yani. Su arabası bu. Nasıl kayarsın? Bak bak burada bak. Bak şuna bak. <laughs> Sen makineye bakarken. Ay kilimi çaldı. Vallahi kilimi çaldı. Oğlum sen bunu yapmayacaktın. Bunu yapmayacaktın. Gel buraya gel. Göster bakayım. Hmm, biriniz orada, biriniz orada. Sen bir yat bakayım yere. Sıra sende. Sen de göster göster. Kaçma. Kaçma kaçma. Niye kaçıyorsun sen?
Can bas. O ne? Kafam görünüyor oradan. Görünmüyor tabii ki. Bug'da adam. Adam bug'da. Benim yeleğimi almış A V M'li. Hain A V M'li. M K'lı sen bunları darla. Aa bak bak alta giriyor. Sen ciddi misin ya? Alta mı gireceksin? Yattı yere. Bu diğeri altta. Ya Allah için ya. Sen nereden çıktın A V M? A V M almış bir de ya. A V M almış tepede pusuyor. Ya bana bomba atıyorlar. M K'lı bu iş sende. Seninle ortak bir çalışma yapacağız. Ya gelmez gelmez. O bomba oradan buraya gelmez. Göster şu kafanı bakayım. Oy o ne lan? Ne sıktı lan o? A V M miydi o? Kolu görünüyor. Kolun bacağın görünüyor. Bak tepedeki A V M'li birini baydı. Vallahi birini baydı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence mantardakini baydı. Ya bu hala tepede duruyor yalnız ha. Nerede bu? Ağaçta mı? Büyük ihtimalle ağaçta. Sen bana yardımcı oluyorsun yalnız. Sana karışmayacağım. M K'lıya da karışmayacağım. beş elli altı mı azaldı ya? Hmm, beş elli altı azaldı. Ne yapacağız şimdi? Abi durum çok sıkıntılı. Şunun lootunda belki beş elli altı vardır ama onu alamayız. Abi sen burada beni baymamış mıydın? Ya he he. Allah için alttaki sen ne yapıyorsun ya? Abi oyun bildiğin kaldı burada ya. Kimse hareket etmiyor. Alan verene kadar böyle mi bekleyeceğiz? E benim silahlarım yakın silah değil. Ne olacak? Tepedeki ne yaptı? Dur bir dakika dur. Bunlar tepeyi mi vurdular acaba ya? Vurmuş olabilirler mi? Evet olabilirler. Alan bende. Haydi bakalım. Sizin alandan çıkmanız lazım. Bak bak bak. Hareketlenmeye başladı. Bir tane A V M yedin. Lan öl artık öl. Öl artık. Bak bak eğildiğim halde yiyorum gördün mü? Eğildiğim halde mermi yiyorum. Şuradan bak görünmüyor kafam. Adam rahatça oynuyor ya. Çok basit ya.
Çık bakayım oradan. Buradan gelmeyin. Burası yasak size. Ama bu sağda var. M K'lı var. Ne yapacağız? Allah hiçbir şey bilmiyorum. Bu M K'lı da arkaya mı dolandı acaba? Ya bende bomba molotof hiçbir şey yok. Bak bana çok bulaşmayın. Ben manyağım. Hadi şu M K'lı neredeydi? Bunları arkalaması lazım. Bekleyelim bakalım. Bak biri arkamı dolanıyor, görüyor musun? Senin nerede olduğunu görüyorum ki ben. Senin nerede olduğunu görüyorum da. Çık oradan. Çık oradan bakayım. Çık. Arabik. Çık oradan. Dedim mi sana dedim. Abi, ha bu öldü ama ne oldu? Arkadaşı vardı. Oğlum bunlar teaming mi yapıyordu? A V M'yi bırak ya. A V M olmaz artık. Bir dakika abi. Adam şurada hemen. Hemen şurada bir yerde ya. Sen şurada değil misin? Oradasın işte. Çift M dörde geçtik. A V M'ye bıraktık ama. Oy. O ne lan? Attı. Burada molotof var önümde ama alamıyorum. Bir dakika lan, bir dakika. Şunun lootuna bir bakayım. Şunu bırak bir bizona geçelim. Lan mermi alamadım. Hain adam. Yaklaşıp durma. Sen buraya bir yere geldin ha. Önümdesin. Abi adam ses vermiyor. Çıkarmıyor. Delirteceğim. Adam şurada ya. Tam önünde olması lazım. Gel hadi gel. Gel hadi artık bitirelim şu oyunu.
Abi adam hiç ses vermiyor. Şuna bakar mısın? Tam önümde ya. Evet. Geleceksin mi gelmeyeceksin mi? Hadi bir karar ver artık. Geleceksin mi gelmeyeceksin mi? Oyun çok uzadı ama ya. Ben rushlayacağım sana ha. Ya şurada ya. Adam şurada. Hiç kıpırdamıyor. Oğlum burada olmasın lan şunun arkasında ama onun arkasına girilmiyor ki. Bu köşede peki? Köşede de olamaz. Bence burada ya. Ses çıkarmıyor. Aa orada orada bak orada. Silahını gördüm. Ya şuna bakar mısın? Bak bak. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya nasıl oyuncularsınız siz? Senin oynayacağın oyun çok güzel. Tebrik ederim. Eline sağlık. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bu kadar oyunun sonunda olacak bu kadar.